Taksi ücretlerine zam geldi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle, tabii ki de ülkemizdeki e, petrolün artışı e, taksici esnafını da zor durumda bıraktı. Biz taksici esnafı olarak e, mutlu muyuz? Değiliz zam olmasından dolayı. Müşteri kaybımız da oluyor zamdan dolayı. Devlet büyüklerimizden istediğimiz e, Ö T V'nin bir an önce ticari araçlarda özellikle Ö T V'nin biraz daha düşürülmesi.
Taksi ücretlerine gelen zamlar e, ilk önce işlerimizi çok etkiledi. Vatandaşın e, taksi e, tercih etmesi konusunda daha isteksiz davranıyorlar. E, bu da işlerimizi etkiliyor. Taksi ücretlerine zam geldi ama aynı gün akşam mazota tekrar zam geldi. Yani taksici de e, bunlardan çok memnun değil. E, aldığımız parayı parça ve taksi parasına veriyoruz.
Herkes can çekişiyor ya. Taksiciler de, binenler de ve yaşayanlar da.